C H P listelerinin bir sırasını kesip o partiye yolluyorlar, doldurup geri yolluyor. Ama Sadullah Ergin yazmış geldi mesela. İkincisi, esas benim canımı sıkan, itiraz ettiğim nokta şu. Örneğin Manisa. Biz vaktiyle rahmetli Şahin Mengü tek vekilimiz, yüzde on altı oyumuz var. Manisa'da bir önceki seçimde üç milletvekili çıkardık. Bu seçimde bütün anketlerde dört çıkarıyoruz. yüzde otuz oy alıyoruz, otuz otuz bir dört vekil çıkarıyoruz. beş için, yani dört buçuk vekil çıkıyor. beş için desteğe ihtiyacımız var. Bu beşinci sıraya örneğin Gelecek Partisi bir arkadaşımıza dedik gel ikinci sırayı istedi. Ve dedim iki olmaz, beş olması lazım. Yok dedi, başka bir ile gitti. Bu beşinci sıraya ittifak ortağına versen bizim artık oylar artı onların oylar seçilse canım yanmayacak. Ama gelip dördü verdik biz. C H P'linin hakkı olan dördü verdik. Bütün örgütümüz, bütün milletvekillerimiz, bütün Türkiye'de arı gibi çalıştılar. Ama üç çıkan yerde bizim için üçü verdik. İki çıkan yerde ikiyi verdik. Benim itirazım buna veya sorun bu. Anlatamadığımız bu.
Ya ben de şunu merak ediyorum. Şu bu C H P'nin M Y K'sında, parti grup toplantısında bu konunun dahli olanlar, işte bahsettiğiniz gibi, yani hiç konuşulmuyor mu arkadaşlar? Siz yaptınız bu kararı, siz verdiniz. Hadi yani bir istifa istifa. Hiç bu konu gündeme gelmiyor mu mesela?
Geliyor geliyor da bak kimsenin hakkını yemeyeyim.
Ama şey mi oluyor?
O arkadaşların tabii ki zaten M Y K olarak istifa ettiler, sorumluluk aldılar. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi burada bazı arkadaşlarımız genel başkanın yanında, bazıları bizim yanımızdalar. Genel başkanın yanındakiler, genel başkan devam edecek, biz devam edeceğiz diyorlar. Bizim yanımızdakiler ilkesel olarak değişim bizden başlamalı diyorlar. Bizim parti meclisi M Y K listelerimizde geçmişte görev yapmış, uzun süre görev yapmış, sorumluluk üstlenmiş ve kendi öz eleştirisi yapan bu arkadaşların hiçbirisi aday olmayacaklar.
Hmm.
Yani bizim P M listemizde ve M Y K listemizde çok dönem daha önce görev yapmış ve bu konuda sorumluluğu olan arkadaşlar diyorlar ki biz sizinle birlikteyiz. Değişim olsun, değişim bizden başlasın diyorlar. Örneğin Bülent Tezcan bunu ilk söyleyendi. Bu konuda bu, bunu göreceksiniz. Şimdi şunu söyleyeyim, haksızlık yapmayayım o sekiz arkadaşa. O sekiz arkadaştan bir tanesi, doğrudan hedef göstermek için söylemediğimi o da bilir, siz de bilin. Oğuz Kağan Salıcı ve Genel Başkanımız ittifak görüşmelerini yürüttüler. Diğer arkadaşlarımız ittifak görüşmelerinde otuz dokuz veya altmış milletvekili verildiğini o salona girip genel başkan zarfları getirip Oğuz Bey'le beraber listelere bu arkadaşlar yazılacak deyince öğrendiler. Benim hepsinden öğrendiğim odur. O sekizli masanın yedisi Oğuz Bey ve genel başkanımız dışındaki yedi arkadaş daha önceden bilmiyorlardı. Yani bunun içinde Faik Bey de var.
Yani nasıl Sayın Kılıçdaroğlu bu kadar önemli bir kararı o sekiz kişinin bir kişisinin dışında bırakıyorum, yedisine haberi olmadan mı vermiş?
Bilmeyenler arasında. Evet, yani vermişten ziyade O masaya aday belirlemek üzere görevlendiren arkadaşların, örneğin nereyi yapacaksın sen? Ee, Afyon listesini yapacaksın. Arkadaş Afyon'u çalışıyor, öbürü Denizli'yi, öbürü Muğla'yı, öbürü şeyi çalışıyor. Zaten sunacaklar, genel başkanın başkanlığında karar verilecek. Oraya konacak kişinin özellikleri, demografisi, oy oranımız falan çalışıyorlar illeri. Karar orada verilecek. Ama o masa dört gün toplanamıyor. Beşinci gün gelindiğinde de Saadet, Gelecek, Deva ve e, Demokrat Parti'ye verilenler ve İyi Parti'de yedi il. Son anda da beş tane de İyi Parti'den geliyor. Bunları hatta ikisi bayağı seçilecek yerden biri seçildi, biri seçilmedi arkadaşların. Judocu genç arkadaşımız Ankara'dan seçilemedi son anda. Diğer arkadaşların haberi yok. Onlara da sürpriz oluyor.
Ama tamam da bu kadar hani bu şey demek yani siz burada oturuyorsunuz da biz kararı verdik demek bu. O koltukta da oturmasınlar o zaman oradaki arkadaşlarınız da.
Zaten o günden sonra oturmadılar neredeyse.
Oturmadılar evet.
Şunu söyleyeyim yani bak ben zaten bu e, tutum belgesindeki en temel, en esaslı itiraz şu. Kayıt dışı siyasete itiraz ediyoruz diyoruz.
Hı, ne demek o?
Kayıt dışı siyaset şu demek. Mesela Sayın Genel Başkanımız bizim kayıt dışı ekonomiyle mücadele eden bir insan değil mi? Ömrü boyunca bundan geçmiş. Kayıt dışı ekonomi nedir? Bir malın kim tarafından, nerede, kime, kaç paraya satıldığından devletin haberi yok. Bu devlete, ekonomiye çok zarar verir. Kayıt dışı siyasette bir kararın nerede, kim tarafından, ne amaçla alındığı bilinmeden uygulanması.
Ama böyle demokrasi olur mu Allah aşkına yani bu...
E olmaz. Olmaz. Yani bizi, benim temel itirazım bu zaten. Biz geçmişte de defalarca Cumhuriyet Halk Partisi'nde hani dilimde tüy bitti deyimiyle bu kayıt dışı siyaset ve atanmışlarla değil seçilmişlerle partinin yetkili organlarıyla karar almalısınız. Bu doğru bir yöntem değil lafını defalarca da söyledik. Şunu söyleyeyim. Maalesef Cumhuriyet Halk Partisi son girdiği dört beş seçimde hep şöyle bir şeye muhatap oldu. Referandum, yani hep köprüden önce son çıkış maalesef. Referandum, çok kritik bir baskın seçim, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı, aman sesimizi çıkarmayalım süreçlerinde maalesef parti içinde bir yandan demokrasi böyle baş aşağı giderken bir yandan da atanmışların sözü, danışmanların sözü, en son seksen falan olmuş. Danışmanların sözü seçilmişlerden öne geçti. Bizim temel sorunlarımızdan bir tanesi bu. Ben burada kayıt dışı siyaseti ikiye ayırıyoruz. Bir, delegeler ne kadar önemli değil mi? Şimdi hepimiz delegeyi ikna etmenin peşindeyiz. Delegeler parti meclisine seçmediği kişiler var. Ama onlar M Y K üyesi. M Y K üyesi olmak için P M üyesi olacaksın. Otomatikman düşüyorlar. Listeden düşüyorlar. O arkadaşların dış politikadaki, basındaki, işte tarımdaki, oradaki koltukları boş bırakılıyor.
O görevler danışman marifetiyle yürütülüyor. Yani delegenin görev vermediği kişiye genel başkan atama suretiyle görev veriyor. O zaman delegenin birini seçmemesinin bir manası yok. Birisi bu kayıt dışı siyaset. Biri de nereden geldiği belli olmayan çoğunlukla bir takım danışmanlar vasıtasıyla kurulan başka masalarda bazı kararlar alınıyor ve bu partinin yetkili organlarında yeterince tartışılmıyor. Tartışılmadığı için de siyasetin en önemli püf noktası olan rıza üretme. Ta, siyaset seçmende rıza üretmedir. O zaman iktidar olursunuz. Kendi tabanınızda rıza üretmedir. Kurduğunuz politika başarılı olur. Rıza üretemediğiniz işler yapıyorsunuz. Bununla ilgili somut bir sürü örnek var. Yani örneğin bir gün ben özellikle arkadaşlara hep söylediğim şu. Diyorum ki bir uçakta ne zaman çığlık atar insanlar? Diyor ki arkadaş türbülans olduğunda. Hayır. Türbülans olduğunda çığlık atmıyoruz. Anons yapılmadan türbülans olursa çığlık atıyoruz. Şimdi çok önemli kararlar alıyorsunuz. Örneğin mesela en zorundan değil, kendimin de desteklediği aslında bir yerden bakayım. Mesela helalleşme. Yanlış bir iş değil. Ama önce bizim bunu içselleştirmemiz, anlatmamız, ne yapmaya çalıştığımızı örgütümüzle, milletvekillerimizle paylaşmamız lazım. Bunu demediğinizde aslında çok iyi niyetle çıktığınız bir yolda parti içinde omurta oluyor, biri bir şey söylüyor, onun söylediği lafı bir başkası büyütüyor, fayda yerine zarar getiriyor. Örneğin bir gün bir telefon geldi. O günkü grup başkan vekili nöbetçi arkadaşımız yardım istiyor. Gruba bir mesaj atar mısın diyor. Kendi müsait değil. Genel başkan saat dokuzda bir video yayınlayacakmış. Videoda başörtüsüyle ilgili kanun teklifi vereceğiz. Bu konuda gruptaki arkadaşlarımız işte şu şekil, hani bu konuda arkadaşlarımıza bilgi veriyor. Ee, yarın kanun teklifi verilecek. Bu konuda bir olumsuz açıklama olmasın. Hani haberdar olsunlar falan. Ben duyar duymaz genel başkanımızı aradım. Gizli saklı bir şey değil. Dedim ki sayın genel başkanım, şimdi bu kanun teklifini böyle verirsek yarın Adalet ve Kalkınma Partisi el yükseltir. Ben bu işi biliyorum yani meclisteyim, ne olacağını biliyorum. Anayasa değişikliği yapalım der. Anayasa değişikliğinin de yanına bir şeyler daha ekler. Hep endişe ettiğimiz o Orban'ın üçüncü sandığı var ya, referandum sandığı. O günlerde de şeyi ısıtıyorlardı. Ee, L G B T'ye karşı mitingler yapıp aile falan. Bunun içine aileyi maileyi koyacaklar. Önümüze referandum sandığı çıkaracaklar. Bunu yapmayalım. Yo yo sen arkadaşlara duyur dedi genel başkanımız. Duyurduk.
Ertesi sabahtan bir anekdot. Sabah ona on var falan, tak kapı açıldı. Murat Emir Ankara milletvekilimiz girdi içeri. Özgür Başkan müsait mi? Buyur Muratçım. Dedi ki ya bu teklifi verirsek biz dedi. Bunlar anayasa değişikliği önermeyecek mi? Murat dedim dün akşam yediye on kala genel başkan aynı şeyi söyledi. O gün dört saat sonra bu teklif geldi. Şimdi biz grubumuzu bilgilendirmeden, gelen itirazları dinlemeden, oturup tartışmadan bir karar. Niyet kötü mü? Niyet belki kötü değil ama niyet tabii ki kötü değil. İyi bir şey yapılmaya çalışıyor. C H P'nin inanç özgürlüğü konusundaki samimiyeti anlatılmaya çalışıyor. Kim veriyor bu aklı? Şüphesiz sağdan gelen birisi söylüyor ve diyor ki efendim siz başörtüsünde sabıkalısınız ki bunu da reddediyorum. Bunu da reddediyorum. Yani sürekli başörtüsü konusunda hatalar yapıldı mı? Yapıldı. Bu kardeşiniz Ege Üniversitesi'nde laboratuvara başörtülü arkadaşı alınmadığında bütün sınıfı boşaltıp hep beraber sokan kişidir. C H P başörtüsü konusunda yapılmış olan haksızlıkların tamamının sırtına vurulacağı, böyle onların gösterdiği şeytan biz değiliz. İçimizde yanlış yapmış olanlar olur. O dönemde yanlış yapmış olanlardan partide görev almış olanlar olur. Ama kurumsal olarak bir bütün hatayı sırtımıza yüklemeyi de doğru bulmam. Ama sağdan gelen danışman o gözle bakıyor sana. Siz gidin bu konuda bir özür dileyin, bir helalleşin. Örgütü anlatmamışsın, grubu anlatmamışsın, ikna üretmemişsin, bu konuda bir rıza almamışsın, risklerini tartışmamışsın, pat yapıyorsun. Sonra iş çözülene kadar hani neler oldu? Halen daha şimdi aynı madde yarın anayasa değişikliğine girecek. Belki de bizim biz İYİ Parti ile birlikte demiştik ki sadece başörtüsünü değil, başını örtmeyen kadını da, giyiminin kuşamını serbestçe belirleyen kadını da güvence altına alacak. Hem inanç özgürlüğünü hem de e, kişisel yaşamını, özgür yaşamı güvence altına alacak gerçek bir özgürlükçü madde koyduk İYİ Parti ile önlerine, reddettiler, rafa kalktı. Şimdi getirdikleri haliyle koysalar ve meclisteki kompozisyonla geçse o günlerde yapılan hatayı bugünlerde bedelini ödeyecek.